Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı açıkladı. Okulun ilk günü arkadaşlar sizlerin masalarında olacak. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Hadi hemen videomuza geçelim. Ee, sorularınız varsa yorumlara yazmayı unutmayınız. Şimdi okulun ilk günü öğrencilerimizin soru kaynakları, yardımcı kaynaklar ve ders kitapları masalarında olacak arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamalarına göre ortalama e, iki yüz milyona yakın kitap öğrencilerimizin masalarında olacak dedi Milli Eğitim Bakanlığı ve e, dediğim gibi e, okulun ilk günü masanızda yardımcı kaynaklar ve ders kitaplarınız olacak arkadaşlar. Şimdi geçen sene yardımcı kaynaklar tüm herkese yetişmemişti. Yani ilk haftası, e, okulun ilk günü herkesin masasında yardımcı kaynak yoktu. Ama en geç bir iki haftaya tüm öğrencilerimize de yardımcı kaynak kitapları dağıtılmıştı arkadaşlar. O yüzden birçok öğrencimizin masasında olacaktır yardımcı kaynaklar okulun ilk günü ama sizler yine de yardımcı kaynaklar okulun ilk günü olmazsa bir haftaya, en geç iki haftaya yardımcı kaynaklarınızı alacağınızı unutmayın. Özellikle sekizinci ve on ikinci sınıf öğrencilerimiz için bu yardımcı kaynakların gerçekten çok büyük bir e, fırsat olduğunu, çok büyük bir avantajı olduğunu da unutmayın. Çünkü bu devirde test kitaplarının bu kadar pahalı olduğu bir dönemde e, sizlerin aslında bu alacağı yardımcı kitaplar, yardımcı kaynaklar sizlerin işine çok büyük bir şekilde yarayacak arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi onların içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı hazırlıyor soruları ve soru tipleri falan güzel. Ee, onlara da bakabilirsiniz, çalışabilirsiniz. Dediğim gibi önemli arkadaşlar o soru kaynak kitapları da. Ee, sizlere tabii ki tüm ayrıntıları aktarmaya devam edeceğiz. Videomuzun da sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.